Özellikle yeni yönetimin belirleneceği tarihte merak konusu o kongrenin Ekim'de yapılacağı konuşuluyor.
Seçimlerin ardından kongre kararı alan ve yeniden yapılanma süreci başlatan HDP ve Yeşil Sol Parti'de yeni dönemin yol haritasının belirleneceği toplantılar dizisi devam ediyor. Merkezi düzeydeki toplantılarını tamamlayan her iki parti tartışma sürecini yerellere taşıyor.
Kendi diliyle konuşacak. Herkes kendini temsil edecek.
17-25 Haziran tarihleri arasında il ve ilçe yönetimleriyle toplantılar yapılacak. Kurban Bayramı'ndan sonra ise bütün illerde parti örgütlerinin yanı sıra halkın ve sivil toplum örgütlerinin katılımıyla toplantılar düzenlenecek. Tabandan gelen eleştiriler not edilecek, görüş ve öneriler toplanacak. Bu toplantıların tamamlanmasının ardından Ağustos ayı içerisinde İstanbul ve Diyarbakır'da iki konferans düzenlenecek. Kongre öncesi bölgesel konferanslar düzenlenmesi de gündemde. Toplantı ve konferans sürecinin tamamlanmasının ardından yeni yol haritası netleşecek. Kongrenin hangi parti için yapılacağı, yola Yeşil Sol Parti ile mi, HDP ile mi devam edileceği veya Yeşil Sol Parti'nin isminin değiştirilmesi gibi seçeneklerden hangisinin tercih edileceği bu toplantıların sonucunda netleşecek. Büyük Kongrenin ise Ekim ayı içerisinde yapılması planlanıyor. Kongrede yeni eş genel başkanların yanı sıra parti meclisi ve Merkez Yürütme Kurulu'nda da büyük oranda değişim yaşanacağı belirtiliyor.